Bazen de Cenab-ı Hak etrafı kırarak kendine yaklaştırıyor. Bazen insanı Cenab-ı Hak etrafından birazcık daha böyle kırarak bana gel manasında ne yapıyor? Ona ders veriyor. Bazı hadisat da insanı böylece Allah'a yaklaştırmış oluyor. Ve o hadisatın ve o sıkışmanın e, sıkıntısı içinde Cenab-ı Hakk'a doğru ne yapıyor? Fefurru ilallah diyerek Allah'a doğru ne yapmış oluyor? Bir kaçış oluyor. Üstad Hazretleri bunu Katre Risalesi'nde de o sonlarına doğru fefurru ilallah manasını iman hakikatları içinde ifade ediyor. Zaten Kur'an'dan alınan hakikatler olduğu için fefurru ilallah, Allah'a kaçmak, Allah'a sığınmak. Başka neyle teneffüs edeceksin ki? Nereye kaçacaksın ki? Bütün hadisatın tazyikatı daraldığın zaman yapılacak iş nedir? Fefurru ilallah. Allah'a kaçış, Allah'a dönüş, Allah'a doğru yüzünü dönmek, ona sığınmak, ona yalvarmak. Bazen de Cenab-ı Hak mahiyeti insani haritasını keşfet, keşfettirmek için yapıyor. Bazen de imtihan dünyasında olduğumuz için Cenab-ı Hak bazı hadiseleri de insanın mahiyeti insaniyedeki neler olduğunu, neler olabileceğini e, keşfettirmek için yapıyor. O hadiseyle belki anlamadığı çok hakikatleri ne yapmış oluyor? Anlamış oluyor. Üstad Hazretleri e, bir dostumun diyor hiç beklemediğin anda diyor yaptığı bir şey manasında işte geçen risalelerde bir mana var. E, demek ki diyor ondan sonra anladım ki diyor e, insan bazen öyle bir hale giriyor ki bu imanının yokluğundan değil de mahiyetindeki bazı veya nefsine bakan bazı yönlerden, hatta dedim insan bu kadar düşer mi? İnsan bu hale gelebilir mi? Demek ki insanda değişik hisler, değişik e, latifeler var. Bazen onlar hükmederek insanı bazı yollara ne yapabiliyor? Düşürebiliyor diye anladım diyor.